Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Günlük yeni burslardan bahsetmeye devam ediyoruz. Çünkü öğrencilerimiz okullarına başladı ve en temel ihtiyaçlardan bir tanesi tabii ki burslar. Bu arada topluluk sekmesinde bir anket yapmıştık. Devam ediyor, katılabilirsiniz. Bir üniversite öğrencisinin aylık masrafı minimum ne kadardır? Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi geçelim bugünkü bursumuza. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği burs programı var. Daha doğrusu eğitim yardımı var. Tek seferlik 300 euro. Açıklamalar kısmında ben bir link bırakacağım arkadaşlar. Bu link üzerinden başvuruyu yapabiliriz. 4 Ekim'de başladı. 14 Ekim'e kadar devam edecek. Birçok evrak var. Bunları yüklememiz gerekiyor. 300 euro miktar olarak güzel ve bir de ön lisans, lisans tüm öğrencilerimiz hepsi başvurusunu yapabiliyor bu burs için. Belgelerde eksiklik olanlar kabul edilmeyecek. Onu baştan hatırlatalım. 28 Kasım ve 4 Aralık tarihleri arasında sonuçlar açıklanacak ve sizler banka hesaplarınızı vakfa ileteceksiniz. Buraya tabi euro hesabı açmak gerekiyor. İş Bankası'ndan ya da Kuveyt Türk'ten. Paraların sizin hesaplarınıza havale yapılması için de Aralık'ın son 2 haftasında da ödemeler gerçekleşecek. Tek seferlik 300 euro. Devletin KYK burs ve kredisiyle ilgili gelişmeleri takip ediyoruz. Artık Ekim ayında onların da başvuru süreci başlayacaktır muhtemelen. Detaylar önümüzdeki videolarda olacaktır arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.